Hayatta bazen öyle anlar olur ki, nereye ait olduğunuzu unutursunuz. Kendi evinizde, en sevdiklerinizin arasında bile bir yabancı gibi hissedersiniz. İşte benim hikayem de tam olarak böyle bir anda, ailemin Üsküdar'daki o eski ahşap evinin kalabalığında başladı. Büyük bir hevesle ayrıldığım bu eve, hayallerim kanatları kırık bir kuş gibi geri dönmüştüm. Babamın, "Bizim kızımızsın, başımızın üstünde yerin var," demesindeki şefkat bile içimdeki boşluğu dolduramıyordu. O akşam, tüm ailenin bir araya geldiği sıradan bir cumartesiydi. Annemin mutfaktan gelen o tanıdık kek kokusu, amcamın bitmek bilmeyen siyasi analizleri ve kuzenlerimin gürültülü kahkahaları. Her şey olması gerektiği gibiydi ama ben o resmin soluk bir parçasıydım sadece. Üzerimde o gün kendimi daha iyi hissetmek için giydiğim, ince askılı, lacivert keten bir elbise vardı. Dizlerimin biraz altına inen eteği, her adımımda hafifçe havalanıyordu. Saçlarımı dağınık bir topuz yapmıştım ama birkaç inatçı bukle, enseme dökülmekte ısrar ediyordu. Ayaklarımda ise bu yaz ayağımdan çıkarmadığım, ince deri sandaletlerim ve onlara eşlik eden, her hareketimde belli belirsiz bir ses çıkaran gümüş halhalım. Bu küçük detaylar, sanki içimdeki o sıkışmış ruha küçük bir özgürlük alanı açıyordu. Ama bu özgürlük hissi, salonun kalabalığına karıştığım an buharlaşıp gidiyordu. Artık dayanamayacağımı hissettiğim bir an, sessizce aralarından sıyrılıp evin arkasındaki o küçük balkona attım kendimi. Akşam serinliği yüzüme vurduğunda derin bir nefes aldım. Boğazın iyotlu kokusu, uzaktan gelen vapur sesiyle birleşip ruhuma bir anlığına da olsa bir merhem gibi sürüldü. Trabzana yaslanmış, karşı kıyının ışıklarını seyrederken arkamdaki sürgülü kapının yavaşça açıldığını duydum. "Burada tek başına ne yapıyorsun, Elif?" Bu ses, abimin en yakın arkadaşı Kenan'a aitti. Onu çocukluğumdan beri tanırdım. Abimle birlikte büyümüşler, bizim evin bir parçası olmuştu. Ama o güne kadar benim için sadece Kenan abiydi. O akşam ise, loş ışıkta bana doğru yürürken, onu ilk defa başka bir gözle gördüm. Üzerindeki basit, beyaz tişört, omuzlarını ve kollarını ne kadar belirgin hale getirdiğini fark ettim. "Sadece biraz hava alıyorum," diye mırıldandım. Yanımda durdu ve o da benim gibi trabzana yaslandı. Bir şey söylemedi. Sadece sustu. Bu sessizlik, salondaki o anlamsız gürültüden çok daha anlamlıydı.
Bir süre sonra elindeki ince belli çay bardağını bana uzattı. Annem gönderdi, üşütme diye. Bardağı alırken parmaklarımız birbirine değdi. Sadece bir an, kısacık bir an. Ama o an, avucumun içinde bir karıncalanma hissettim. Dokunuşu hem nazik hem de şaşırtıcı derecede sıcaktı. O an istemsizce ellerine baktım. Güçlü, hafif nasırlı ama uzun ve zarif parmakları vardı. Bardağı tutuş şekli bile bir şekilde farklıydı. Kendinden emin, sakin. "İşler nasıl gidiyor?" diye sordu, sesindeki o sakin tınıyla. Bakışlarını karşı kıyıdan ayırmamıştı. Bildiğin gibi, dedim. Sesimin bu kadar yorgun çıkmasına şaşırmıştım. Biraz karışık. Başını hafifçe salladı. Beni anladığını hissettim. Yargılamadan, akıl vermeden, sadece anladığını belli eden bir sessizlikle. Konuşmadık ama o balkonda, o birkaç dakikada, salonda saatlerce konuşan insanlardan daha fazla şey paylaştık sanki. Gözüm yine ellerine takıldı. Trabzanı kavrayışına, parmaklarının ritmik hareketine. Bu takıntım utanç vericiydi ama kendimi alıkoyamıyordum. İçeriden annemin, "Hadi bakalım, tatlılar geldi," diye seslenmesiyle o büyülü an bozuldu. "Gidelim mi?" dedi Kenan. Başımı salladım. Arkamı dönüp içeri gireceğim sırada, elini belimin hemen üzerine, elbisenin o ince kumaşının üstüne hafifçe koydu. Bu bir yönlendirme hareketiydi, tamamen masum. Ama parmaklarının sıcaklığı, o an tenime bir mühür gibi işledi. Dokunuşu hem korumacı hem de tarif edemediğim bir yakınlık barındırıyordu. Sadece birkaç saniye sürdü ama kalbim, göğüs kafesimden fırlayacak gibi atmaya başlamıştı. Salona geri döndüğümde dünya benim için artık farklı bir yerdi. Herkes aynıydı, gürültü aynıydı ama benim gözlerim odanın diğer ucunda, amcamla konuşan Kenan'ı arıyordu. Belimdeki o hayali sıcaklık ise gitmemişti. Oradaydı. Ve aramızda sessizce asılı kalan o soru da, bu, neyin başlangıcıydı? O geceden sonraki birkaç gün, zihnimde sürekli o anı, belimdeki o dokunuşu ve Kenan'ın balkondaki suskun ama anlamlı bakışlarını evirip çevirmekle geçti. Hayatın olan akışında, o bir anlık elektriklenmenin sadece benim kuruntum olduğuna kendimi ikna etmeye çalışıyordum.
Belki de zor bir dönemden geçtiğim için her küçük jesti abartıyordum. Tam bu düşüncelerle kendimi avutmaya başlamışken, telefonuma bir mesaj geldi. Kenan'dandı. Yarın işin yoksa, biraz hava almak ister misin? Sana göstermek istediğim bir yer var. Kalbim, o balkondaki gibi hızla çarpmaya başladı. Bu bir davetti ve sonuçları ne olursa olsun, reddedemeyeceğimi biliyordum. Ertesi gün öğleden sonra Galata Kulesi'nin orada buluşmak için sözleştik. Ne giyeceğime karar vermek saatlerimi almıştı. Sonunda dizlerimin hemen üzerinde biten, beli kuşaklı, hardal sarısı renginde, dökümlü bir elbisede karar kıldım. Altına topukları çok yüksek olmayan, bilekten bağlı, taba rengi süet ayakkabılar giydim. Bu ayakkabıların bileklerimi saran ince bağcıkları, nedense bana kendimi daha zarif ve çekici hissettiriyordu. Saçlarımı açık bırakmış, hafif dalgalarla omuzlarıma dökülmesini sağlamıştım. Sade ama etkili olmak istiyordum. Onunla buluşacağım için hissettiğim bu heyecan, uzun zamandır unuttuğum bir duyguydu. Onu kalabalığın içinde gördüğümde, yine o sakin ve kendinden emin haliyle beni bekliyordu. Üzerinde koyu renk bir kot pantolon ve siyah, vücuduna oturan bir tişört vardı. Gülümsediğinde gözlerinin kenarlarında oluşan çizgiler, yüzüne daha da sıcak bir ifade katıyordu. "Hoş geldin," dedi. Sesi, telefonun diğer ucundakinden daha derin ve etkileyiciydi. Beni turistik kalabalıktan uzaklaştırıp, kimsenin bilmediği daracık, Arnavut kaldırımlı sokaklara soktu. Eski cumbalı evlerin, küçük tasarım dükkanlarının ve duvarları sarmaşıklarla kaplı kafelerin arasından geçiyorduk. Burası benim bildiğim İstanbul'dan farklı, sanki zamanın durduğu, kendi sırları olan bir yer gibiydi. Yürürken, dar kaldırımlarda yanımdan geçen insanlara yol vermek için sık sık ona yaklaşıyordum. Her seferinde kolu koluma değiyor, parfümünün odunsu ve baharatlı kokusu burnuma doluyordu. Bu koku, onun karakteri gibiydi, sakin ama akılda kalıcı. Sonunda beni, iki eski binanın arasına gizlenmiş, ufacık, avlulu bir kahveciye getirdi. İçeride sadece birkaç masa vardı ve hafif bir caz müziği çalıyordu. Oturduk ve o bize kahve söyledi. Konuşmaya başladık. Ama bu seferki sohbetimiz, balkondaki o kısa an gibi değildi. Bana hayallerinden, fotoğraf çekme tutkusundan, gezdiği yerlerden bahsetti. Onu dinlerken, abimin arkadaşı etiketinin ne kadar sığ ve yetersiz olduğunu fark ettim.
Kenan'ın içinde kimsenin görmediği derin bir dünya vardı. Konu bir şekilde bana geldiğinde, ona işimdeki başarısızlıklarımı, aile evine geri dönmenin verdiği o boğucu hissi anlattım. Beni dikkatle, gözlerimin içine bakarak dinledi. O an, ellerinin masanın üzerinde durduğunu fark ettim. Yine. Parmakları, masanın ahşap dokusunda hafifçe geziniyordu. Sanki dünyanın tüm sabrı o parmak uçlarında toplanmış gibiydi. Bir an duraksadım ve bazen sadece kaybolmuş gibi hissediyorum, dedim. O an, hiç beklemediğim bir şey yaptı. Elini masanın üzerinden uzattı ve benim elimin üzerine koydu. Dokunuşu yine sıcaktı ama bu sefer daha kararlı ve teselli doluydu. Kaybolmak, dedi yumuşak bir sesle, bazen yeni bir yol bulmanın ilk adımıdır. Avuç içindeki o nasırlı doku, tenimde güven veren bir his bıraktı. Baş parmağıyla elimin üzerine hafifçe, neredeyse fark edilmeyecek bir şekilde okşadı. Bu hareket, basit bir teselli vestinden çok daha fazlasıydı. Sanki aramızdaki görünmez duvarları yıkan, ruhuma işleyen bir dokunuştu. Gözlerimi ellerimizden çekip yüzüne baktığımda, o da bana bakıyordu. Gözlerinde daha önce hiç görmediğim bir arzu ve şefkat karışımı vardı. Hava kararmaya, dükkanın avlusundaki küçük ışıklar yanmaya başlamıştı. O elini çekmedi, ben de elimi çekmedim. O an, o küçük avluda, dünyanın geri kalanı bizim için yok olmuş gibiydi. Sadece masanın üzerindeki ellerimiz, birbirine bakan gözlerimiz ve söze dökülmeyen ama her zerremizle hissettiğimiz o yoğun çekim vardı. Eve dönme vakti geldiğinde sokaklar daha da tenhalaşmıştı. Beni durağa bırakırken, ayakkabılarımın topuklarının Arnavut kaldırımlarında çıkardığı ses, kalbimin atışlarına karışıyordu. Vedalaşırken, bugün için teşekkür ederim, diye fısıldadım. Bana doğru bir adım yaklaştı, yüzü yüzüme çok yakındı. Nefesini hissedebiliyordum. Bir an beni öpeceğini sandım. Ama o sadece elimi tekrar tuttu, avucumun içine küçük bir öpücük kondurdu ve tekrar görüşelim, Elif, dedi. Avucumun içinde yanan o ateşle, arkasından baka kaldım. Bu hikaye daha yeni başlıyordu. Galata'daki o buluşmanın üzerinden bir hafta geçmişti. O bir hafta boyunca, avucumun içindeki o öpücüğün hayaliyle yaşadım. Kenan'la mesajlaşıyorduk, kısa, sıradan ama her kelimenin altında gizli bir flörtleşme barındıran mesajlar. Artık ondan, abi diye bahsetmek aklıma bile gelmiyordu. O sadece Kenan'dı. Ve ben, hayatımda ilk defa bir adamı bu kadar yoğun bir şekilde arzuladığımı hissediyordum.
Bu duygu hem korkutucu hem de inanılmaz derecede canlı hissettiriyordu. Abimin doğum günü, bu garip ve heyecanlı bekleyişe yeni bir boyut kazandırdı. Aile arasında, bizim evin bahçesinde küçük bir kutlama organize edilmişti. Elbette Kenan da davetliydi. Onu tekrar görecek olma fikri, midemde kelebeklerin uçuşmasına neden oluyordu. Bu seferki hazırlığım daha cüretkardı. Üzerime sırtını neredeyse tamamen açıkta bırakan, boyundan bağlı, zümrüt yeşili saten bir elbise giydim. Kumaşın serinliği tenimde kayarken, kendimi hem savunmasız hem de güçlü hissediyordum. Ayaklarımda bu sefer topuklu ayakkabı yoktu. Onun yerine parmak arası, üzerinde küçük parlak taşlar olan zarif sandaletler tercih ettim. Ayak tırnaklarıma sürdüğüm bordo oje, bu sadeliğe kışkırtıcı bir detay katıyordu. Sanki ayaklarımın bile onun dikkatini çekmesini istiyordum. Bu düşünce yanaklarımı kızartsa da engel olamadım. Kenan bahçeye girdiğinde gözleri anında beni buldu. Üzerimdeki elbiseyi, açık sırtımı, çıplak ayaklarımı bir anlığına süzdü. Bakışlarındaki o kısa duraksama, bana istediğim reaksiyonu aldığımı fısıldadı. Herkese selam verdikten sonra, elinde bir içecekle yanıma geldi. "Çok güzel görünüyorsun," dedi, sesi fısıltı gibiydi ve sadece benim duyabileceğim kadar yakındı. Kulağımın arkasına doğru söylediği bu basit cümle, boynumdan aşağıya doğru bir titremenin inmesine neden oldu. Gece ilerledikçe herkes kendi arasında sohbete dalmışken, biz kendimize bahçenin en karanlık köşesinde, büyük manolya ağacının altında bir yer bulduk. Denizden esen hafif rüzgar, ağacın yapraklarını hışırdatıyor ve ortama gizemli bir müzik katıyordu. Oturduğumuz yerden, denizin üzerindeki yakamoz net bir şekilde görünüyordu. O anlarda konuşmuyorduk, sadece birbirimizin varlığını hissediyorduk. "Bu elbise," dedi aniden, sesi boğuk çıkıyordu. "Sırtındaki o detay, çok cesurca." Bakışları sırtımda geziniyordu. O an ne yaptığımı bilmeden, hafifçe öne eğildim ve saçlarımı yana atarak ensemdeki ve sırtımdaki o boşluğu daha da belirgin hale getirdim. Bu, kelimelerle ifade edilmemiş bir davetti. Aramızdaki mesafe santim santim azalıyordu. Elini kaldırdı ve parmak uçlarıyla, boynumdan başlayarak omurgam boyunca aşağıya doğru, elbisenin bittiği o hassas noktaya kadar yavaşça dokundu.
Dokunuşu bir tüy kadar hafifti ama tenimde bir ateş yolu çizmişti. Gözlerimi kapadım. Nefesim hızlanmıştı. Bu, şimdiye kadar yaşadığım en erotik andı. Ortada ne bir öpücük ne de bir sarılma vardı. Sadece parmak uçlarının tenimdeki o yasak gezintisi. Bu, sansürlenmiş ama ruhun en derinliklerine işleyen bir fetişti. Çıplak bir sırt ve o sırt üzerinde gezinen parmaklar. Parmakları bel boşluğumda durduğunda başını yaklaştırdı ve kulağıma, "Bunu yapmamalıyım," diye fısıldadı. Ama sesi, eyleminin tam tersini söylüyordu. Nefesinin sıcaklığı tenime çarparken, "Neden?" diye sordum, sesim titriyordu. Çünkü, dedi ve duraksadı. Abinin arkadaşıyım, Elif. Bu doğru değil. Bu sözler, aramızdaki o büyülü anı bir bıçak gibi kesti. Ama aynı zamanda, aramızdaki bu çekimin yasak olduğu gerçeği, onu daha da arzu edilir kılıyordu. Geri çekildi. Ama gözleri hala benimkilerdeydi ve içinde fırtınalar koptuğunu görebiliyordum. O gece daha fazla konuşmadık. Herkesin yanına döndük, normal davranmaya çalıştık ama ikimiz de biliyorduk ki, manolya ağacının altında aramızda başlayan bu tehlikeli oyun, artık geri dönülemez bir noktaya gelmişti. Gecenin sonunda, o evden ayrılırken bana attığı son bakış, hem bir özür hem de bir vaat gibiydi. Ve ben, o vaadin gerçekleşeceği günü beklemeye başladım. Doğum günü partisinin üzerinden günler geçmişti ama sırtımdaki o hayali dokunuşun izi hala tazeydi. Kenan'ın "bu doğru değil" deyişi, kulaklarımda bir yankı gibi tekrarlanıp duruyordu. Ama bu yankı, bir son değil, adeta bir başlangıcın habercisiydi. Aramızdaki sessizlik, bu sefer daha farklıydı, İçinde hem bir korku hem de karşı konulmaz bir merak barındırıyordu. Bir öğleden sonra, yine ondan bir mesaj aldım. Fotoğraflarımı bastırdığım stüdyoya uğrayacağım. Belki görmek istersin. Bu soru, basit bir davetin çok ötesindeydi. Bu, onun özel dünyasına, o gizemli ve derin kişiliğinin merkezine bir davetti. Stüdyo, Karaköy'de, eski bir hanın en üst katındaydı. Ahşap merdivenleri tırmanırken, kalbim göğüs kafesime sığıyormuş gibi hissetmiyordum. Kapıyı açtığımda, beni keskin bir kimyasal ve eski kağıt kokusu karşıladı. İçerisi loştu, sadece banyo odasından sızan kırmızı bir ışık ve masanın üzerindeki küçük bir lamba etrafı aydınlatıyordu.
Kenan, masaya eğilmiş, elindeki bir büyüteçle negatifleri inceliyordu. Beni fark edince doğruldu ve gülümsedi. Geleceğini biliyordum. Üzerimde rahat ama şık, siyah, yüksek belli bir pantolon ve içine soktuğum, omuzlarımı açıkta bırakan ipek bir bluz vardı. Ayaklarımda ise yine o taba rengi, bilekten bağlı süet ayakkabılarım. Sanki o ayakkabılar, aramızdaki bu gizli hikayenin bir sembolü haline gelmişti. Bileklerimi saran o bağcıkların varlığı, bana tuhaf bir şekilde güven veriyordu. Kenan, elindeki negatifleri bırakıp bana doğru yürüdü. Stüdyonun o kendine has sessizliğinde, ayak seslerimizden başka ses duyulmuyordu. Bana çektiği fotoğrafları göstermeye başladı. Siyah beyaz, dramatik İstanbul manzaraları, tanımadığı insanların portreleri, sokakların ruhunu yakalayan anlar. Her bir kare, onun dünyaya nasıl baktığını, detaylara ne kadar önem verdiğini anlatıyordu. En çok dikkatimi çeken ise bir kadın portresiydi. Gölgede kalmış bir yüz, sadece ışığın vurduğu dudaklar ve omuz. Modelin kim olduğunu sormadım. Ama o fotoğraftaki gizem ve erotizm, stüdyonun havasına karışıp aramızdaki gerilimi daha da artırdı. "Beğendin mi?" diye sordu, arkamda duruyordu ve sesi nefesi gibi ensemdeydi. Başımı sallamakla yetindim. Konuşacak gücüm yoktu. O an, dönüp ona sarılmak, dudaklarına yapışmak için inanılmaz bir arzu duydum. Ama yapmadım. Aramızdaki bu yavaş ve sancılı oyun, nedense daha çekici geliyordu. Elini uzattı ve omzumdaki bluza dokundu. İpek kumaşın üzerinde parmaklarını yavaşça gezdirdi. "Bu kumaş," diye fısıldadı, tenin gibi yumuşak. Gözlerimi kapattım. Bedenim bir yay gibi gerilmişti. Ellerini omuzlarımdan aşağıya, kollarıma doğru kaydırdı. Tenime değmiyordu, sadece kumaşın üzerinde geziniyordu ama bu dokunuş, çıplak tenime değmesinden çok daha etkiliydi. Sanki ruhumu okşuyordu. Beni yavaşça kendine çevirdi. Artık yüz yüzeydik. Loş ışıkta gözlerinin içinde yanan ateşi görebiliyordum. "Elif," dedi, adımı söyleyişi bile bir yakarış gibiydi. "Ne yapacağız biz?" Cevap vermek yerine elimi kaldırdım ve yüzüne dokundum. Kırlı sakallarının altındaki teninin sertliği, parmak uçlarımda bir elektriklenme yarattı. Baş parmağımla alt dudağının kenarına okşadım. Bu hareketime şaşırmış gibiydi ama geri çekilmedi. Nefesi hızlanmıştı. Aramızda sadece birkaç santim kalmıştı. Artık ne abimin arkadaşı olması umrumdaydı ne de bunun ne kadar yanlış olduğu.
Tek gerçek, o an hissettiğimiz o karşı konulmaz çekimdi. Tam dudaklarımız birleşecekken, dış kapının sertçe çalınmasıyla ikimiz de yerimizden sıçradık. Ses, o büyülü anı bir balyoz gibi parçalamıştı. Kenan! İçeride misin kardeşim? Bu, abimin sesiydi. Dona kaldık. Birbirimize baktık. Gözlerimizde aynı dehşet ve panik vardı. Kenan hızla benden uzaklaştı, masanın üzerindeki lambayı düzeltti, kendine çeki düzen vermeye çalıştı. Ben ise adeta duvara yapışmış, nefesimi tutmuştum. Abim eğer beni burada, onunla bu halde görseydi, her şey biterdi. Sadece bizim hikayemiz değil, Kenan'la abimin yıllara dayanan dostluğu da. Kapı tekrar, bu sefer daha sabırsızca çalındı. Kenan bana baktı, gözleriyle karanlık odayı işaret etti. Saklan. Kalbimin sesi o kadar yüksekti ki, abimin dışarıdan gelen sesini bastıracak sanıyordum. Kenan'ın işaret ettiği banyo odasına bir gölge gibi süzüldüm ve kapıyı aralık bırakarak arkasına saklandım. İçerisi zifiri karanlık değildi. Agrandizörün o meşhur, kan kırmızısı güvenli ışığı, her şeye gerçeküstü ve tekinsiz bir hava katıyordu. Aralık kapıdan, Kenan'ın abime kapıyı açtığını gördüm. Oğlum, neredesin kaç saattir? Telefonum da çekmiyor, dedi abim, her zamanki telaşlı haliyle. İçeri girdi ve etrafa bakındı. Vay be, yine döktürmüşsün. Kim bu güzel, diye sordu, duvarda asılı olan, benim de dikkatimi çeken o gizemli kadın portresini göstererek. Yüreğim ağzıma geldi. Eski bir çalışma, diye geçiştirdi Kenan. Sesindeki gerginliğini sadece ben anlayabilirdim. Bir arkadaş. Öylesine bir deneme. Neyse, ben seni almaya geldim. Annem tutturdu, Kenan'ı almadan gelme, mantıyı çok sever diye. Hadi, atlayalım gidiyoruz. Bu cümle, benim için bir idam fermanı gibiydi. Gidiyorlardı. Ve ben burada, bu kırmızı ışıklı, kimyasal kokulu odada hapsolmuştum. Kenan ne yapacaktı? Beni burada bırakıp gidemezdi. Abime her şeyi anlatamazdı. Çıkış yok gibiydi. Kenan'ın gözlerinin bir anlığına benim saklandığım kapıya kaydığını gördüm. Gözlerinde çaresizlik vardı. Abi sen in, arabanın anahtarını alayım, iki dakikaya aşağıdayım. Birkaç şeyi toparlamam lazım, dedi Kenan, aklına bir fikir gelmiş gibiydi. Abim omuz silkti. Tamamdır, bekliyorum aşağıda. Abimin merdivenlerden inen ayak sesleri uzaklaşınca, Kenan hızla yanıma geldi.
Kapıyı kapattı ve biz o küçücük, kırmızı ışıklı odada yalnız kaldık. Yüzü kırmızı ışığın altında daha keskin, daha endişeli görünüyordu. "İyi misin?" diye fısıldadı. Başımı salladım ama titriyordum. Aramızdaki o anlık panik, yerini tekrar o bastırılmış arzuya bırakmıştı. Bu yasak durum, bu adrenalin, her şeyi daha da körüklüyordu. Kenan elini uzattı ve titreyen elimi tuttu. Sonra beni kendine çekti ve sımsıkı sarıldı. Başımı göğsüne yasladığımda, onun da kalbinin benimki kadar hızlı attığını hissettim. Bu, teselli edici bir sarılmaydı ama aynı zamanda şehvet doluydu. "Seni burada bırakamam," dedi. "Ama onunla gitmek zorundayım." Geri çekildi ve yüzümü avuçlarının arasına aldı. Kırmızı ışık, gözlerindeki o karanlık parıltıyı daha da belirginleştiriyordu. "Beni burada bekle. Ne olursa olsun geri döneceğim." Bu bir sözdü. Bir vaatti. Dudaklarıma doğru eğildi ve bu sefer tereddüt etmedi. Öpücüğü beklediğim gibiydi, aceleci, tutkulu ve biraz da çaresiz. Sanki haftalardır içinde biriktirdiği her şeyi o kısacık ana sığdırmaya çalışıyordu. Bu öpücük, stüdyodaki gölgelerin, kırmızı ışığın ve dışarıdaki tehlikenin bir karışımıydı. Benden ayrıldığında ikimiz de nefes nefeseydik. "Bekle," diye fısıldadı tekrar ve odadan çıktı. Kapının arkasından kilitlendiğini duydum. Beni güvende tutmak için mi, yoksa kaçmamı engellemek için miydi, bilmiyordum. Kırmızı ışığın aydınlattığı o küçük odada tek başıma kaldım. Etrafta kurumakta olan fotoğraflar, kimyasal dolu tepsiler vardı. Gözüm tepsilerden birinin içindeki suya yansıyan görüntüye takıldı. Kenan'ın banyoya koyduğu, henüz tamamlanmamış bir fotoğraftı bu. Yavaşça eğilip baktım. Gördüğüm şeyle kanım dondu. Fotoğraftaki kadın. Duvarda asılı duran, abimin "kim bu güzel" diye sorduğu o gizemli portredeki kadın. Tanıdıktı. Çok tanıdıktı. Bu, abimin bir yıl önce ayrıldığı, hepimizin unutmaya çalıştığı, adı bile anılmayan eski nişanlısıydı. İşte o an her şey anlamını yitirdi. Kenan'ın bana olan ilgisi, o gizemli tavırları, o derin bakışları. Hepsi bir yalan mıydı? Beni, ona mı benzetiyordu? Ben, unutamadığı bir aşkın sadece bir yansıması mıydım? Yoksa daha karanlık, daha karmaşık bir sır mı vardı bu işin içinde? Kapının kilidi, artık sadece beni o odada tutan bir metal parçası değil, aynı zamanda beni korkunç bir gerçekle yüzleşmekten alıkoyan bir engeldi. Ve Kenan geri döndüğünde, ona soracağım ilk soru bu olacaktı.